Yavru, yavru kaplumbağalar.
Her, arkadaşlar herkese günaydın. Şimdi içmeye su almaya gidiyorum. Su var da maalesef temiz su yok. Şuradan hemen bakkaldan su alacağım. Bu arada burayı ben de yeni görüyorum sabahleyin. Gece geldiğimde karanlıktı. Şimdi bakalım su nerede var acaba? Hı. Arkadaş, tırlar, kamyonlar hepsi yirmi otuz yıllık. Ha. Neyse burası biraz çok güvenlik olmayabilir. Ben kapatıyorum kamerayı. Şimdi ben beş tane su aldım sıfır beşlik. yirmi beş bin tümen tuttu. Yani o da kaç yapıyor? Suyun tanesi herhalde yanlış bilmiyorsam bir buçuk liraya geliyor. O zaman pahalıya <laughs> geliyor. Ama burası İran. Su çok olmadığı için olabilir. Belki de yanlış fiyattır, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi de balık pazarı varmış. Oraya doğru gidiyoruz. Bu arada bugün nerede kalıyorum, ne yapıyorum burada falan, onların hepsini detaylı şekilde daha sonra anlatacağım. Şu an biraz videolar karışık olabilir. Daha sonra detaylı olarak anlatacağım. Şimdi Ali abiyle şimdi balık pazarına gidiyoruz değil mi abi?
Evet, şey, balık pazarına gideceğiz.
Balık pazarı.
Nevruz'un e, Nevruz alışverişi buranın.
Nevruz'da balık da çok meşhurmuş değil mi?
Evet, çok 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 güzel, meşhur yani.
Nevruz'da. Şimdi de buradan normal meyve sebze halinden geçiyoruz.
Burası işte Nevruz bayramı için yapılan hazırlıklar.
Süslemeler, hazırlamak var.
Evet, süslemeler mesela e, bayramın birinci günü yani sofralarında hani bu sarımsak yani mum mum şekilde yapılmış.
Aha. Erik.
Evet, bu da yapma balıklar. Yani yani sofralarında bulunacak şeyler. Bunlar da hepsi yani para gibi madeni şeyler.
Aha.
Balıklar da var, görüyor musun? Bunlar da canlı canlı bunlar da canlı balıklar.
Bunlar Japon, Japon balığı.
Yani sofralarında bir tane kasenin içerisinde muhakkak bir tane bulunması şart.
Ama süs için.
Evet, süs için. Yani bir günlük için.
Anladım. Bereket falan mı getiriyor acaba?
Yani onların örf ve adetlerinde nasıl bizim e, bayramımızda şeker olur. Selam hacı. Selamati kurban.
Buyur. Buyur. Şöyle geç. İşte burası da yılda bir ay. Burada balık satılıyor.
Ha.
Yani İran'ın merkezinde. Yani İran'ın hiçbir yerinde yok. Burası toptancısı.
Sadece Nevruz için geliyor balık.
Evet evet evet. Sadece, sadece Nevruz bayramı için. Yani Nevruz bayramı, Nevruz bayramı dediği zaman yani buranın yılın son günü Mart, yirmi bir Mart ise bunların yılın ilk günü.
Cidden garipmiş. Aha.
Yani yılın bitişi yılın başlangıcı anlamına geliyor.
Yeni Ce- Celali takvim değil mi?
Efendim?
Celali takvimi kullanıyorlar.
Evet evet, Celali takvimi kullanmışlar. Bunlar da hepsi süs, yumurta şeklinde almış şeyler.
Hmm. Şöyle çiçekler var süsleme için.
Evet. Mesela bu da buğday şeklinde, yani bereketli bir yıl olsun diye yapılıyor.
Hmm. YouTube'a.
YouTuber'ım.
Vallahi. Alırsa kolay gelsin.
Ha? Hadi güle güle, hafız. Cidden çok garip, her şey var. Kertenkele, yılan, kaplumbağa, çeşit çeşit balık,
Sonra şu eşyaları.
yumurta.
Hani bu kavanozlarla mesela.
Yani bunun içine koyup masaya mı koyuyorlar?
Evet, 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 aynen öyle.
Her yerde balık var.
Abilerin abisiydi.
Bunlar da yavru yavru kaplumbağalar. Bunlar da yani bir günlüğüne alıp e, evlerinde besled-, besledikten sonra bayramın birinci günü denize bırakıyorlar veyahut da su kenarına bırakıyorlar yaşasın diye.
Hmm. Bunların kuyrukları çok uzun ya.
Evet, uzun. Bunlar e, değişik bir cins.
Süs cinsi süs.
Evet, süs. Süs için kullanılıyor. Burada şey de var. Bu ne? Bu deniz kabuğu mu oluyor? Ne oluyor? Bu da bir bir deniz canlısı.
Bunlar canlı mı?
Canlı canlı bak. Gördüğün gibi bazıları bak, görüyor musun?
Ha.
Şurada ne çıkmış?
Ölüyor yani, yavaş yavaş ölüyor yani ha.
Ha, Sedef değil mi ismi? İsmi Sedef.
Garip. Odafes. Merhaba.
Yani sofralarında muhakkak bulunuyor. Bu, evet.
Süsleme için çiçek de var.
Mesela şunları e, alıyorlar. Mesela bugün alıyorlar.
Türk, Türk parasıyla on beş T L'ye, yirmi T L'ye böyle satılıyor. Burada otuz tümen, kırk.
on beş yirmi lira.
Evet,
Hmm.
Evet, yirmi o civarda.
o on beş lira satılıyor.
İran parasıyla kırk tümen, otuz tümen civarı.
Ee, mesela yarın bunun, onların bayramın birinci günü ya.
Aha.
Bunu alıp e, yarın Bayramlaştıktan sonra götürüp suyun kenarında bırakıp gidiyorlar ve veya da ekiyorlar bereketli bir yıl olsun diye.
He. Anladım. Yani bu alıp boşa gitmiyor.
Yok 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 yok, boşuna gitmiyor.
Aynı hayvanlar da.
Evet, aynen öyle. Hani çiçekleri var.
Alo. Alo.
Bu karşı taraf burası çiçek bölümü. İçerisi tamamen balık bölümüydü.
Alo.
Burası yaklaşık on iki bin dönüm arazi üzerine kurulmuş.
Alo. Tamam, biz oradayız şu anda.
Sebze, meyve, karpuz, lüks meyve, balık pazarı, her şey var.
Neredesin?
Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Şöyle.
Üçümüz beraber bir gezek ya. Gel baş Ama bak ben de seni Türkiye'ye bekleyeceğim ha bir gün. Çık gel vallahi diyorum bak. Yerler müsait.
Bir çarşıdayız. Burada böyle birkaç elbise, forma, spor ayakkabısı falan bakıyoruz böyle. Tahran'ın hızlı gençleri burada her yerde.
Trafik diye bir şey yok burada lan.
Aynen. Her şey karışık.
Aynen. Sıfırın sıfır ya. Bir gün şeye gidebiliriz. Neredeyse.
Şimdi böyle bir yere, he, oraya değilmiş herhalde. Bir yere de gidiyoruz. Şöyle bir buraya kebap yemeye geldik şimdi. Bakalım ne var ne yok. Tadına bakalım. Daha deminki geldiğimiz yerde şöyle ekmek yapımını göstereyim. İçeride ekmek kızarıyor dönerek. Ha. Burada da şiş kebaplar oluyor. Tek defa da oluyor mu?
Bir defa dolanıyor.
Bir defa dönüyor oluyor.
Bir defa dönüyor o.
Bir seferde buraya dönüp
Buyur buyur. Tota birden beynine bak. Bir defa vuruyor dönüyor.
Ayran güzel ayranlar var. Güzel. Bu bir soke atıyor Türkiye'de İspanya'dan geldi. Ve atacağı dünyada sizi bakacaklar.
Görecekler.
Gören daha gören. Görecekler.
Ben de çok qəşəng gələcəyim buradan mağaza vuracaq, dükkan vuracaq ha. Kasib.
Eline sağlık.
Gel bir ayrandan bir şeyden bizi şermende eləmeyin. Allah səndən razı olsun. Sağ olun.
Anneye ver telefonu babam.
Bizim arz edeyim sana.
Numara. Hangi eksi?
E bunu nasıl koyacaksınız ocağa?
Sana?
Ocağa nasıl koyacaksınız?
Yediğin et, yediğin et.
Hayır. Ha keseceğiniz.
Kesecek. Biraz önce yedin ya.
Ha.
Bak bunlar ince ince. Şöyle var, ince bağırsak değil mi bu? İnce bağırsak.
Evet evet. Geleceğim ora. Geleceğim orada kebap.
Gelecek işi Türkiye.
Üç.
Halil'in arabasına ben niye zarar vereyim? Veya kasasına niye zarar vereyim? Gücüm yetiyorsa gelin halledeyim diyor.
Gel konuş kardeş. Denen derdim budur.
Şimdi ben seninle küsüm, gelip senin arabana bir şey.
Bura Tehran'ın kralıdır.
Köydür.
Ya köydür, bağçadır, köydür, ne diyeyim. Bir de zaten Sofi buralarda domates, patates bir iki aydan sonra çıkıyor.
Öyle mi?
Daha baba, daha baba, daha.
Bunlar maruldur bunlar.
Sizin o işin sezon kapananda gelsen
Bu da diyemedim yani bize şunu vereceğim veya ne Ayıp biliriz öyle şeyleri dostlarımıza ya. Vallahi ben de çok aynı öyle yaptım. Bak adam tam sekiz milyon para kazandı.
Bayağı kalabalık.